Bir dakika. Bir, bu, bu Cübbeli Ahmet Hoca'nın söyledikleriyle ilgili kendisine sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir şey var mı acaba konuklarımızın?
Ben kısa bir yorum.
Hakan Bey önce, sonra Eray Bey. Nihat da, sen de mi söylemek istiyorsun, bir şey, sormak istiyorsun?
Ee, evet.
Tamam Nihat, hemen alalım soruları. Önce Hakan Bey.
Efendim ben e, sorudan ziyade iki konu söyledi hoca. İkisinde de katıldığımı beyan etmek istiyorum sadece. Bir, dedi ki Türkiye'de bu Selefi konusu konuşulandan daha önemli hale geliyor dedi. Bu benim de epey zamandır dikkatimi çekiyor. Katılıyorum. İki, baştan beri o şahısın hedef olabileceğini düşünüyorum. Çünkü adamı görünce bunlar birdenbire bu o adam gibi bir panikliyorlar. Arkasından içeri girip hızla eylemi hızlandırıyorlar.
Yani e, öldürdükleri kişiyi hedef aldı.
Hoca öyle dedi ya.
Evet evet onu.
Çünkü evet. O dinden dönen bir adam olarak kabul ediliyor.
Ha, hoca öyle diyor, evet.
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 Yani benim görüşüm de o. Yani iki konuda da katılıyorum.
Ee, evet.
Ben soru sormayacağım.
Aslında ben de mesela ilk anda ikinci görüntü çıkana kadar benim bütün tezim de o yöndeydi. Ee, Ahmet Hoca gibi düşünüyordum. Diyordum ki bu adam din değiştirmeye hazırlanıyor, epeydir kiliseye gidiyor ve e, DAEŞ bu adamı tespit etti ve din değiştiren bir Müslümanı katli vaciptir deyip bu eylemi yaptı. Gerçi bu bunun için de muazzam muazzam bir ama bu işlem içinde
Hayır, mesaj da şu olabilir. Bak, hayır,
Ha, böyle yapana böyle yaparız mesajı.
Ahmet Bey, bu işlem içinde muazzam bir istihbarat alma yeteneğine sahip olmanız lazım.
Ya bir yıldır bunun için uğraşmış olamazlar yani.
Bu iş için bile.
bu iş için böyle, böyle bir şey için.
Bir de bir yıl için, bir yıldır bunun için uğraşmış olamazlar yani.
Heh. Ama sonradan sonradan şu biraz önce yayınladığımız görüntüyü gördükten sonra
Ha şöyle demek istiyor olabilirler. Bakın Türkiye'de dinini değiştirmek isteyen bir Müslümanı kilisede katlediyorlar.
evet. Ama benim fikrim ne zaman değişti? Benim fikrim şu ikinci görüntüye gelince. Biz zannediyorduk ki iç kilisenin iç görüntüsünde ne vardı? Önce hayatını kaybeden vatandaş içeri giriyor, adamlar arkadan geliyor ya. Biz dedik ki tamam, bu iki terörist bu kişiyi tespit etmiş, din değiştirdiğini biliyor ve dolayısıyla peşinden takip edip gelip infazı kilisenin içinde yapıp mesaj veriyor. Fakat e, sonraki videolara baktığımız zaman hayır öyle olmuyor. O iki kişi önce kiliseye giriyor, kapıyı açıyor, içeride keşif yapıyorlar, girmek için doğru zamanı bekliyor, içeride birini arıyorlar.
İyi, birini arıyorlar işte.
Bakıyorlar, hayır tamam ama şöyle, e, belki de arıyorlar, ben bir şey diyemem ama suikast amaçlı özel nokta operasyonu olduğu aşikar, onda bir tartışmaya mahal bir şey yok.
Belki o adamı arıyorlardı.
Ama e, öyle olsa bu kadar istihbarat alan, bir yıl önceden çalışmaya başlayan, arabaları bir yıl önce getiren, bir yıl önce insanları devşiren, onlara lojistik olarak sağlayan bir yapıdan bahsediyoruz. O kişiyi de takip eder, peşinden girerdi. Elini kolunu sallayarak yürüyorlar, rahat bir tavırla geliyorlar, bir bakıyorlar yandan bir adam gidiyor. Ben orada şunu düşünüyorum. Bizi gördü, bizi ihbar edebilir ya da bir şey olabilir diye önce ona hedef aldıklarını, sonra silahları tutuklu yapınca da panikle ateş etmeye çalışıp kaçmaya çalıştıklarını düşünüyorum.
Anladım. Çok kısa bir şey. Sadece fikrimin teyit için ya da hocanın söylediğini teyit için. Farkındaysanız görüntüyü bir de şu gözle izleyin.
Önce birini arıyorlar gibi. Bakıyorlar, bulamıyorlar, bekliyorlar falan.
Evet, evet.
Sonra şahıs rahmetli ya toprağı bol olsun, gelince içeri girince birdenbire bu o galiba gibi bir panik başlıyor, arkasından dalıyorlar.
Anladım. Ama böylesine muntazam bir organizasyonu böyle bir iş
Bir yani bir
Yani
için
tane bir
zaten
harcamaz.
tane dininden yani böyle din değiştirmiş
Hayır.
yok yok
bir şahsı öldürmek için böyle kadar büyük bir organizasyon yapılmaz.
Evet.
Ama mesaj o ya.
yok e, e, Eray
Hayır, hayır.
Neyse.
Bey zaten ben sadece bunun için yaptılar demedim.
Ama şöyle düşün.
Burada bir taştan dört beş kuş var.
Yok yok hocam, sizin için demedim.
Tabii tabii hocam sizi eleştirmek
Ee, Nihat
Bir defa, bir
söylüyorum.
Bey'e.
defa devletin devletin güvenliği olmadığının mesajı veriliyor.
Evet. Evet.
Tabii.
Türkiye'de güven yok. Türkiye'de kilisede de güven yok. Camide de güven yok.
Evet.
E, iki yer bir ay arayla oldu.
Evet.
Mesaj esas budur.
Doğru.
Ama bunun yanında toz biber olan dünya kadar da mesaj var.
Evet.
Eray Bey.
Hocam bu arada ben de size bir soru sormak isterim. Şimdi tabii çok teşekkür ederiz. Güzel açıklamalar yaptınız. Yani ağzınıza sağlık. Özellikle bu selefilik üzerinden selefi görüşlerinin ideolojik düzlemde terör için bir araç haline getirilmeye çalışıldığı. Yani IŞİD demek bu, DAEŞ demek bu aslında. E tamam da hocam, yani bu işin aslında ortaya çıkışını felsefi olarak, bu işin kökeni olarak ortaya çıkışını önlemek için, yani İslam'ın gerçek görüşleriyle ters düşen bu hususlar nelerdir? Bir de ne yapılmalıdır? Çok kısaca bir açıklayabilir misiniz? En azından e, devletin ilgili birimleri de bu noktada harekete geçmesi lazım.
Yani devletin tabii ilgili birimleri ancak operasyonel e, MİT ve emniyet, biz tabii emniyette kaldık saatlerce. E, bayağı bir hazırlıkları olduğunu, dosyalarının olduğunu. Fakat adam diyor eylem yapmadan e, biz diyor önceden yakalayamıyoruz. Yani e, bir defa man, yanlış mantık burada.
Yo yo hocam, ben onu söylemedim.
Yani önleyici, yok yok anladım dediğinizi.
Emniyetimizin, istihbaratımızın son derece güçlü olduğunu biliyoruz.
Em,
Teknik olarak da bu işin hani düşün, düşünce boyutunda, yani İslam'a aykırı olan hususlarını böyle ideolojik düzlemde terörize eden bu görüşe karşı ne yapılmalı?
ya onlar vazifelerini yapıyor. Şimdi,
Yani işin dini boyutunda.
şimdi ne yapılmalı diyorsunuz? Yara öyle büyük bir yara ki.
Evet.
Şu anda öyle büyük yara ki ismini vermeyeyim, siz belki anlarsınız. İşte sosyal doku adı altında yayın yapan hoca. Sosyal doku, yani bugün bu Erbakan Hoca'nın en yakın adamlarındandı. Sonra tabii Tayyip Bey'le ters düştüler. E, vesaire. Bu adam Türkiye'nin sosyal doku diye adını doğru koymuş yani. Doku hakikaten sosyal. Bu kişiyi hep hepiniz orada tanırsınız. Adam ona soru soruyor. Diyor ki ben askere gideceğim. Veyahut polis olacağım. Memuriyete diyor gireceğim diyor. Burada diyor asbelkader ölürsem diyor, öldürülürsem diyor. Efendim şehit olur muyum diyor.
Adamın cevabında yani şehit olursun, tabii şehit olursun. Vatanı, milleti, ezanları, bayrağı koruyorsun. E, devlete vazife yapıyorsun şeklinde bir şey olacağı yerde işte niyetine bağlı şudur budur lafı devirip, evirip, çevirip orada adama bir şehit olursun bile denmiyor. Bugün e, şehitler geldi, bir on iki geldi, dokuz geldi. Allah makamlarını âli etsin. Mesela bir taziye birçok e, bu gibi kafadaki İslami sitelerde hocalar tarafından bir taziye yayınlanmıyor. Bir kelime-i şehadet okunup ruhlarına bağışlanmıyor. Çünkü bir mantık sıkıntısı var. Yani bunu sen e, Tacik gelmiş, Rus gelmiş değil. İçimizde mümbit bir zemin var. Maalesef Diyanet'te de var. Diyanet'te de var.
Peki.
Yani dolayısıyla neyi neyle temizleyeceğiz? Yani Diyanet'in hepsini haşa tenzih ederim. E, ekserisi Maturidi Hanefi, ekseri. Ama oraya da sızma var, oraya da sızma var. Sorun şu, biri bir yanlış beyanda bulunduğu zaman öbürleri çıkıp reddiye yapmıyor. Yani ne de yanlış konuştun, bu böyle şirk olmaz. Bir insan ne günah yaparsa yapsın dinden çıkmaz. Böyle günahla şundan bundan şefaat demekle peygamberden adam kafir olmaz gibi konuların üzerine gidilmeli. Bu konular e, güzel izah edilmeli. E, ondan sonra devletin e, bölünmez bütünlüğü, e, ezan, namaz, kutsallar, Darül Harp meselesi. Bütün mesele şimdi Darül Harp. Niyet adamlar Darül Harp diyor. E, Darül Harp deyince imamın arkasında namaz kılınmaz diyor, cuma gidilmez diyor. Darül Harp deyince askere gidilmez diyor. E, öbürü oradan kalkıyor, vicdani red olsun diyor. E işte o vicdani reddin altında da yine o kafa var. O kafa var. E vicdani red bilmem nasıl. Kim gidecek askere bir ondan sonra? Parası olan bedelli ödüyor, öbürü vicdani red. Ne, ne olacak bu memleketin hali ya? Yani bu memlekette bölünmez bütünlüğümüz. Burada namuslarımızı koruyoruz. Bak karımız kızımız rahat yatıyoruz kalkıyoruz ya.
Bir de bir Abdül Abdülkadir Selvi bir şey bir şey soracak.
Herkes bir tarafından çekiştiriyor. Çekiştire çekiştire. Yani bu bir e, çok önemli bir konuya değindiniz ama beş dakikada on dakikada bir şey plan proje yapılsın. E, tabii hükümet bu işte görevlidir. Devlet erkanı var arkada. Bunlar bir beyin geliştirmeli. Bu konuda ağzı laf yapan, ilmi olan hatip kimseler, e, bir meclis şura kurulmalı. Mesela Profesör Hilmi Demir Hoca var Ankara'da. O e, bayağı devlet beyinde iltifatlarına mazhar olmuş. O çok emek ediyor. Yani şeylere gidiyor, e, vilayetler geziliyor. Bu işte bütçe ayrılmış TOP tarafından. Rıfat Bey'i de aradım. Birkaç kere teşvik ettim. E, Rıfat Hisarcıklıoğlu dedim bu işe bütçe ayırın. Bakın tehlike büyüyor dedim. O da tamam dediler.
Abdülkadir Bey.
Birkaç senedir bunlar araştırılıyor.
Girin araya lütfen.
Mesela e, hangi vilayette ne kadar, Konya'da, Adana gibi pilot bölgeler var, Adıyaman. Bunlar belirlenmesi lazım. Yani Tabii ki Ahmet Bey haklı. Adam öyle düşünüyor diye suç değil ki. Fikir özgürlüğü var, bir şey var. Ama bu nereye götürecek? Onun tedbiri önden alınmazsa e, Türkiye'de yani P K K'dan ziyade önümüzdeki süreç Selefilerden tersi kalkabilir.
Evet.
Ta, yok orada orada anlaştık en sonunda. Sonradan söylediklerinizle anlaştık yani. Evet, oradaki siz tehlikeye işaret ediyorsunuz. Yani e, şiddet, e, katliam ikliminin doğmasına yol açabilir diyorsunuz. O tamam. Yani o, o evet.
Yok, yol açıyor zaten. Neden? Şimdi adam diyorsa ki şefaat ya Resulallah diyen kafir oldu. Rey veren kafir oldu diyorsa, öbürü de hadiste de dinini değiştireni öldürün hadisi varsa, e bu demektir ya.
Oradan cinayet çıkar, katliam çıkar.
E tabii bunu.
Tabii or, oradan çıkar işte, yani ona ona işaret etmeniz doğru. Ama adam fikirlerini açıklıyor, dini yorumlarını yapıyor. E, şiddet yok filan. Hani ona da bir şey diyemeyiz, o da özgürdür.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Hocam, hocam,
Yok zaten camiye giren adam, camiye giren adam Fatih Camisi'nde neleri indirin dedi putlar için? Muhammed, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin isimlerini gösterdi.
Ya o adam da ama biraz, o da bir tuhaf adamdı yani.
Bu
Onu ne kadar baz alacağız? Meczuba benziyordu hocam o da ya.
ya, ya meczup veya değil.
hocam bir şey sorabilir miyim?
Yapılan iş gerçekte adamı öldürüyor muydu az daha? İki kişiyi öldürüyor muydu? Öldürüyordu işte. Tabii tabii.
Öldürüyordu, doğru.
Ama şimdi meczubun biri de bu putları indirin diye gösterip de levhaları Osman'dan kalan Aşere-i Mübeşşere dört halifenin isimlerine bu putları indirin demek de az akıllı olmaz.
O da meczubun işi değil. Hakikaten doğru. Bu da doğru yani.
E, hocam bir şey soracağım. Yani bunlar Kur'an-ı Kerim'den zaten hadisleri de biliyorsunuz kabul etmiyorlar. Kendilerince referans çıkarıyorlar. Mesela cihatla ilgili bölümü farklı yorumluyorlar. Bunlara karşı asıl mücadeleyi İslam'ın e, Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere sahih kaynaklarından din adamlarının yapması gerekmiyor mu? Bir de bu DAEŞ'le ilgili olarak Trump demişti ki bu DAEŞ'i Obama ve Hillary Clinton kurdu ve DAEŞ'in yaptığı bu eylemler özellikle Batı dünyasında İslam'a çok büyük zarar verdi.
Yok, gerekiyor.
Bu konuda asıl sorumluluk din adamlarına düşmüyor mu?
Tabii din adamlarına düşüyor ama burada arada arkada devletler, dış güçler var. Bunu iki yüz elli sene evvel Muhammed bin Abdülvehhab'a İngilizler kurdurdu Lawrence'lerle. Orada kurdurulan o Vahhabilikle Osmanlı çökertildi. Hilafet bitirildi. E, bütün elli tane küsur, küçük küçük devlete bölündü. Şu anda her yerde, Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da, her yerde bir de karşısına Şia konuldu. E, Şia Selefi karşıtlığı üzerinden haritalar değişiyor bugün.
Bugün kaç devletin içinde üçe dörde bölündü.
Tamam, tamam devletin mücadele etmesi gereken alanlar var.
Bunlarla başladı.
Ben de ona katılıyorum. Zaten operasyonlarda yapılıyor ama bir de insanlara doğru İslam'ı anlatma konusunda din görevlilerine görev düşmüyor mu? Doğru İslam'ı izah etmek gerekmiyor mu?
Çok iyi düşüyor ama hatip, hatipleri az, düzgün konuşanları az, ikna edici konuşma yapan çok az insan var. Bunlar da öne çıkarılmıyor. Yani herhalde artık bu işi iyi yapanı öne çıkartmıyorlar. İşte ne bileyim, ondan sonra kim Diyanet Başkanı olacak? Yarın bugün öbürü şuraya gelir, buraya gelir. Bizim Müslümanlarda da böyle e, vasıflı, etkili insanları hani öne çıkartmayalım. Sonra biz gölgede kalırız gibi düşüncelerle haset fesat hocalarda, din adamlarında çok olur. Bunu herkes kabul eder. Nedense yani genç böyle hatip, ikna edici delillerle konuşan insanlar öne çıkarılması lazım. Ama bugün bazı tarikatlar bile Selefi Vehhabiliğe meyletmiş durumda ki tarikat da taban tabana zıt bir yapı.
Tarikat tanımaz ki Selefiler.
Ama
Ama hocam ben şeyi anlamadım. Şimdi e, anladım da yani IŞİD tamam tehlikeli bir örgüt diyor hocam. Hani silahlı ve saldırgan. E, mesela diğer Selefi örgütleri de böyle IŞİD gibi bir silahlı yapılanması var mı ki bunu yapabilsin?
Yok. Yok.
hayır, silahlı silah, hayır silahlı yapılanması, e, la, biz onu kendinin özel silahı bir yerde gizlemiş şahısları bilemeyiz.
Böyle biliyoruz.
Ama kaç tane benim tanıdığım adamlar, o zaman ben emniyete gittiğimde de ifadeleri verdiğimde bunu beyan ettim. E, evlerde sohbet yapıyorlar. Kıraathane mesela Adıyaman'da e, bir e, çay ocağında cuma kılıyorlardı senelerce. Şimdi buraya gidilip de siz burada niye cuma kılıyorsunuz arkadaş? Camiye niye gitmiyorsunuz demek denmedi, edilmedi bilmem ne. Bunlar bunda toplandılar, dağıldılar, ettiler, cihat ettiler, bayrak astılar, bir şeyler ettiler. E biz bunları dedik ki iki bin dedik, hadi bana alay ettiler, rakiplerini tasfiyeye çalışıyor, hakaret ettiler, eski bakanlar bile çıktı. Günlerce açık oturumlarda bu konuşuldu. Ondan sonra e, iki bin nereden buldum dediler. Ya iki bin dernek, bir Tevhid Derneği diyor, seksen şubesi var. Bir Takva Derneği diyor, biz buna üç ay gece gündüz çalıştık. Neden?
Ya Melik, bir, hocam bir dakika.
Şimdi hakikaten Selefi olmayan, Selefi olmayan Tevhid ismi de var.
Ho, hocam,
Selefi olmayan Takva ismi var.
Ahmet hocam. Bir, bir dakika Ahmet hocam.
İsim benzerlikleri var.
A,
Bunların hangisi Selefi görüşünde değil. Araştırdık, ettik, geldik. Şimdi kütüphane kitapçıları var. Çocuklar kitap almaya geliyor. Bunlarda da para çok, dış güçlerden para pompa ediliyor. Tırlarla, tırlarla Suudi Arabistan'da İstanbul'dan İbn-i Vehhab'ın e, kitapları sokuldu.
Onur, reklama gitmem lazım.
Tırlarla bedava dağıtıldı.
A,
Şimdi kitapçıdan bedava kitap alıyor. Çocuk geliyor, kıza bir fikir veriyor, oradan İdlib'e gönderdiler. Dünya kadar olay oldu. O anda kitapta silah bastan çıkmaz.
A, A, Ahmet Hoca
Ama böyle çalışıyorlar.
Yani
Mesela Adıyaman'daki kahveden ne çıktı?
şey değişti yani, gündem değişti.
Üç kardeş mi ne
değişti.
Evet.
çıktı? Biri geldi, karı patlattı, yüz kişi.
Ahmet Hoca, ulaşamıyorum Ahmet Hoca'ya.
Evet.
Biri gitti, şeyi patlattı, gümrüğü patlattı, gişeleri. Yani elli iki yüz kişiyi bir kulübeden çıkanlar öldü.
Peki Ahmet Hoca çok teşekkürler katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ee, ya biz yine de tabii şunun altını çizelim. Yani yani dini yorumlama özgürlüğü Türkiye'de vardır, olmalıdır.
Tabii.
Farklı dini yorumlar olmak zorundadır.
Tabii şiddet içermedi ve şiddete
Şiddet
İçerme, tabii,
teşvik etmedi.
içermez.
etmediği
Etmedi.
Ama bu
müddetçe
Ya din, din
Selefi,
zaten zaten laiklik de bak
Tek tek çizgi bu. Fikir özgürlüğü şiddet olmadığı müddetçe
ya
la, laiklik de
geçerlidir.
Müslümanlık, Müslüman olup da dinin değiştirenler öldürülebilir. Bu şiddet işte ya.
evet onu diyor zaten.
Tabii tabii. Bu, bu en, en katı şiddet yani.
Tamam.
Onun
Cübbeli Ahmet Hoca da bunu söylüyor.
Bu hadis diye tartışılır mı ya?
Ya evet o olmaz yani.
Yani.
bir de Ahmet Bey gerçekten
Şimdi mesele
Bir ama
Selefi,
tekfirdir.
reklama gitmem lazım.
Selefilik gerçekten evet. tehlikeli bir akım ve bizim Anadolu Müslümanlığına uymaz.
Hoca kalsın bir dakika, kalsın o zaman bir dakika. Reklama gideyim ondan sonra. Tekrar birlikteyiz. Ya bu yani Cübbeli Ahmet şeye e, yani Selefi anlayıştaki Dursun Çiçek az önce ya bir, bir daha söyler misiniz Dursun Bey? O güme gitti arada.
Evet.
Bir, bir daha onu adam akıllı ifade ederseniz e, iyi olacak. Çünkü ne demek istediğimiz anlaşılacak yani.
Şimdi e, sen biraz genişleterek söyle.
Lütfen, evet.
Versene.
Yani çünkü önemli mesaj o yani.
iki bin on altı seçim çalışması yapıyoruz. Mecidiyeköy'de bir taksiye bindik. Taksi şoförü oy işte kime oy vereceksin, nasıl oy vereceksin falan. Biz dedi burası dedi e, Darülharp dedi. Biz kimseye oy vermeyiz. Öyle bir şey yok bu yöntem dedi. Allah bir elçi gönderecek, Türkiye'yi yönetecek dedi yani. Taksiye bindiğimiz taksi şoförü. Şimdi bir taraftan dinde zorlama yoktur diyeceksiniz. Hadis var. Diğer taraftan da e, din, Müslümanlıktan başka dine geçenleri öldürün. Öldürmek caizdir diyeceksiniz. Yani e, bu e, çelişki, bu e, biri cehennem, biri cennet yani. Böyle bir inancı e, insanlara anlatmak, işte altı bakanlığın bütçesine sahip Diyanet İşleri, e, yüz binlerce e, Diyanet görevlisimiz. Yani e, bu sorunlar Ahmet Hoca açıklıyor yani. Bu Türkiye'de yaşanıyorsa, adliye koridorlarında hala e, şeriat diye bağırılıyorsa, yani aslında ben katılıyorum. Yani P K K kırk yıldır mücadele ettiğimiz hain bir terör örgütü ama Türkiye'nin geleceğinde e, IŞİD kadar, DAEŞ kadar, e, P K K kadar FETÖ de bir tayin. Biz terör örgütü, silahlı örgüt dedikçe bizim karşımıza bazı siyasetçiler, ay bunlar işte Türkçe öğretiyor, dünyaya hizmet ediyor, bilmem ne diyorlardı. Ne zaman ki ihanet ettiler, onlara ihanet ettiler. Bunlar ortaya çıktı. Bunlar terörist oldu. Dolayısıyla bu İslam inancını sömüren, ötekileştiren, silahlı eylemler için, terörist saldırılar için malzeme yapan odaklara, kişilere karşı işte dini önderler, din adamları, Diyanet İşleri Başkanlığı niye geç kalıyor FETÖ'de olduğu gibi? Niye bu konularda zafiyetimiz var? Bu e, en, Türkiye'nin şu an en büyük sorunudur yani.
Şimdi Ahmet Efe, Ahmet Bey, e, benim e, tekfir, şimdi düşünce özgür olsun dediniz.
Buyurun.
Fakat düşünce özgürlüğü meselesini aşıyor. Mesela şu anda e, bu devlet bölünsün, bu devletin bölünmesi lazım. Efendim, e, Kürdistan kurulması lazım. Bilmem şudur budur gibi görüşler. Silah eline almadıktan sonra bu görüşleri e, konuşmak, anlatmak, teşvik etmek, milleti ikna etmek şu anda serbest mi ya?
Değil.
Serbest olmamalı yani, serbest değil.
Teröre yardım yataklık olur. Terörün propagandası suçlar olur.
E, yani o zaman burada şimdi tekfir var. Tekfir şu demek. Yani bu adam kafir oluyor, dinden çıkıyor anası için, babası için, en yakın akrabası için kafir gözüyle bakıyor. Kafir demekten sonra öldürmek serbest oluyor. Malını çalmak serbest oluyor. E, karısı kızıyla ilişkiye girmek cariye oluyor. Yani öyle bir tehlikeli bir akım ki bu fikri
O, hocam işte bu söyledikleriniz saçmalık, bu sapkınlık. Yani dinini değiştirenin malı, mülkü, cariyesi bile böyle bir inanç olur mu?
a, ama işte
Böyle bir din olur mu yani? Lütfen.
ya işte şimdi IŞİD'in e, şu anda zaten Darül Harp, bir defa Darül Harp'se, Darül Harp'te de adam kafirse e, adamı öldürmek oradan gidiyor malına.
He.
E şimdi Suriye'de ne yaptılar? Irak'ta ne yaptılar? Irak'ta, Suriye'de kimin karısını kızını aldı götürdüler köle pazarında sattılar? Müslümanların. Çünkü o Müslümanlara kafir dediler. Yani gidip de o
E, eleştirerek söylüyor.
Yani işte sapkınlık işte ya.
e, dolayısıyla yani şimdi bu çok görüş olarak görüş olarak aktarılması serbest olsun denecek bir durum da değil.
Dinimizle ilgisi yok bunların ya.
Neden?
Dinimizle ilgisi yok denmesi lazım.
Bu
Evet.
yani şöyle bir şey. Şimdi efendim Ebu Bekir Sıddık e, fazileti, yok öbürü Şafii mezhebi daha üstün demiş, öbürü Hanefi demiş. Bunlar e, herkesin görüşü olabilir, tartışma olabilir. Bunlar değil ki konu. Konu burada tekfir. Tekfir olunca karşı taraf kafir. Karşı taraf kafir olunca e, senin benim kanımı dökmeyi helal gören bir mantık var. Şimdi FETÖ bu kadar sene eline silah almadılar. Bunlara cemaat dendi, dendi, bu dendi. Cami cemaatiydi bunlar. Fethullah şeyde vaaz ediyordu. E, Fatih Camisi'nde, yeni camide vaaz ediyordu. Cuma'da minberde hutbe okuyordu. E, yani bunlar cami cemaatlarıydı. Ama cami cemaatleri nereye evrildi? İşte bu robotlaştırma, yani bugün e, bazı tarikatlarda sıkıntı, bazı cemaatlerde sıkıntı. Neden? E, robot gibi, yani körü körüne.
Esas e, ha robotlaştırma, bak bu çok önemli.
Bak, Körü körüne bağlan, bağlıyorsun.
Robotlaştırma.
Ondan sonra o adam hocadır, şeyhtir, ne olursa olsun. Kimse peygamber değil yani.
Hiç sorgulamadan.
Masum değil. Adamın kafası şey etti, bilmem ne etti. Git onu döv, git ona vur, git onu kır. Dediği zaman işte FETÖ'nün şeyine kalktılar, meclisi bombaladı, her yeri bombaladı.
Bir şey söyleyeceğim.
Adam FETÖ'de pilot gitti, efendim ile bizi harbe sokuyordu.
Ahmet Hoca. Şimdi
Yani böyle küçük görmeyelim. Bir Selefi'nin, bir Selefi inançlı olanın emniyette olduğunu düşünelim.
Ahmet Hoca.
Askeriyede pilot olduğunu düşünelim. FETÖ'nün yaptığından daha fazla zarar veremez.
A-
Yani bir kişi bile devlet arasında harp açtırır.
Ahmet Hoca bir şey soracağım. Ben esas şu konuyla ilgili görüşünüzü de alayım da onunla bitirelim. Ya İstanbul'da kiliseler var, sinagoglar var. Buraya gidiyor vatandaşlarımız. İbadetlerini ediyorlar. Bu ibadetlerin özgürce, rahatça, büyük bir emniyet duygusu içinde yapılması gerektiğini de söyleyin de bir topluma bir mesaj olsun ya. Sizin ağzınızdan duysunlar.
Yok. Ben zaten e, onu Tirmizi hadisinde diyor ki men katele muaheden lem yarah rahetel cenne ve inne riha leyucedu min mesirati hamsimiyeti am. Cennetin kokusu beş yüz senelik yoldan duyulacak. Yani kabirlerden mahşere çıkarken herkes dirilecek. Yeni bir arazi. Mahşer arazisinde cennet beş yüz sene uzakta olsa diyor, o kadar kokusu güzel gelir diyor. Ama diyor zimmiyi öldüren o cennetin kokusunu duyamayacak diyor. Zimmi dediğine e, Müslüman toplumun, İslam devletinin e, güvencesi altında bulunan gayrimüslimler demek. Şimdi e, bu isterse pasaport turist gelsin, isterse burada vatandaş olsun. Bunlar e, İslam şeyinde zimmi tabiri ile değerlendiriliyor. Onun için zimmilere haklar vermiş. İşte biliyorsunuz sahabe döneminde de kiliselerde, Şam'da vesairede, e, Mısır'da, kilisede oranın halkı ehli kitap gidiyorlardı, geliyorlardı. E, özgürlükleri vardı, kimseye saldırılmıyor, dokunulmuyor. Hatta diyor bak, öldüren, saldıran cennet kokusunu duyamayacak diye e, hani bu kafir zaten Yahudi, Ermeni, Hristiyan e, öldürülebilir düşünmesinler diye özellikle onları daha fazla tehdit ediyor. Yani bir Müslüman öldürene demiyor bunu misal, o zaten tabii en büyük günah, katil falan tamam. Cennetin beş yüz sene gelen kokusunu duyamayacak diye Tirmizi'de sahih hadiste tehdit ediyor. Dolayısıyla bunlar devletimizin güvencesi altında, ister vatandaş olsun, ister olsun, kıllarına zeval verilemez. Yan bakılamaz, kilise çıkmış, buralara hiç dokunulamaz.
Asla patlatılamaz. Bunları seneler evvel daha ilk teke teklerde bile söylediğim şeyler. Onun için e, bu e, yani Müslüman olan, e, Kur'an ve sünnete inanan gayrimüslimin efendim kilisesine, ayinle, şöyle asla müdahale etmez ve asla bir zarar verecek eylem içine giremez. İslam'da bu haramdır ya.
Çok güzel. Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Şimdi.